Bu aracı almak isteyen kişilere ne söylemek istersin?
Düşünmesinler. Yani bu fiyat bantlarında alınacak en mantıklı araçlardan bir tanesi. Bundan daha iyi bir Mercedes'lere baktığımızda yani aynı fiyat bandında önden çeker geliyor.
Hı hı.
İç ambiyans olarak daha dolu geliyor ama o ay vermiyor, vermiyor.
Bu sürüş keyfini vermiyor.
Bir abim vardı. Dedim abi Tesla mı alsak acaba falan filan. Ne dedi, mantık evliliği mi yapacaksın dedi ya. Gencecik adamsın dedi. <laughs> Şöyle bir düşündüm, doğru.
Doğru. <laughs> Evet, bugün yanımda gördüğünüz gibi çok yakışıklı bir G yirmi var. Bu araç D segment araçların arasında bence en iyi araçlardan bir tanesi. Daha önce çok fazla kullandım ama hiç detaylı bir şekilde incelemedim ve alıcı gözüyle bakmadım. Bugün G yirmi almak isteyen, bu kasayı almak isteyenlere hem bir ön inceleme yapmış olacağız, hem aracın kalitesine bakacağız. Mercedes'ten, Audi'den ve selefi diğer markalardan farkı nedir? Neden çok fazla tercih ediliyor? Bunları konuşacağız. Benim favorim sanırım bu. İncelemeden sonra bunu netleştirmiş olacağız. Hadi videoya geçelim. Bildiğiniz gibi bizim için tasarım çok önemli. Çamurlukları biraz şişik, biraz kaslı ve güzel gözüken bir otomobil. Ön tarafa baktığımız zaman B M W'nin klasik bir böbrek tasarımını görüyoruz. Burada ufak modifiyeler ve iyileştirmeler var tasarımsal açıdan. Burada Tufan farklı eklemeler yapmış. Ayna ka- kapaklarımız farklı. Bunların hepsi G yirmiye çok yakışan. Açıkçası zaten bir B M W otomobiliniz varsa bu otomobili direkt fabrika çıkışı kullanmayıp üzerine bir şeyler eklemeniz gerektiğini ben düşünüyorum. Ee, bu araç çünkü bunları gerçekten çok seviyor. Sportline paket, bunun üzerine belli opsiyonlar var. Bu araç Sportline paketin en dolu hali diyebiliriz açıkçası. on sekiz inç çok güzel. Burada jantlar bizleri karşılıyor. Aracın tasarım çizgisi oldukça aerodinamik gözüküyor. Kaput, siz içeride sürüşte kaputu çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu araca sportif bir hissiyat katıyor. Bence üç kasalar son dönemlerde beş kasaya yaklaşmış durumda. Hem uzunluk açısından hem de aracın kalitesi ve konforu açısından bence beş kasayı çok fazla aratmıyor. Zaten tercih edilmesindeki en büyük sebeplerden bir tanesi de bu. Önden gelen tasarım çizgisini bu şekilde kapılardan arkaya gittiğini görebiliriz. Şöyle aracın arka tarafına geçtiğimiz zaman da zaten B M W hem ön far kısmında hem stop kısmında çok karakteristik güzel işler, tasarımlar çıkartıyor. Şimdi aracın hem baş mesafesine, ön arka ve bagajdaki bize sağladığı iç hacme bakacağız. Ben tasarımsal olarak çok güzel bir otomobil olduğu için çok fazla detaya girmiyorum. Piyano bilek detaylarla birlikte bu otomobil gerçekten çok güzel gözüküyor. Hemen bir bagaja bakalım. Bagajında bizleri neler karşılıyor. Şimdi hemen bagajımızı açıyoruz. Elektrikli bagajla birlikte böyle konforlu bir açış yapabiliyoruz. Burada sesler gayet iyi. Bagaj açılırken gerçekten çok az ses çıkarıyor. Bu kalite algısını çok yükseltiyor. Böyle çok güzel aftermarket bir ürün alınmış. Gördüğünüz gibi yumuşak, aynı zamanda konfor hissiyatını arttıran bir detay. Bu havuzluk buralardan bağlandığı için maalesef bunu kaldıramıyorum ama araçta zaten stepne mevcut.
değil. dört yüz seksen litrelik bir bagaj bizleri karşılıyor. Bu bagaj belki segmentine göre litresi, hacmi çok fazla olmasa bile bence çok iyi bir şekilde optimize edildiği için hani yük alabilir. Yani kolay bir şekilde burada valiz yerleştirebiliyorsunuz, yükleme eşiği, bunlar gayet güzel detaylar. Sportif bir araç olduğu için zaten bagajdan böyle çok aşırı bir şey beklememeliyiz. Sağ ve sol tarafında şöyle gördüğünüz gibi cepler var. Aynı zamanda orayı da kullanabilirsiniz. Şimdi aracın hemen arka kısmına geçiyorum. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel iç döşemelere sahip bir otomobil. Böyle buralarda her tarafta yumuşak plastik mevcut. Kalite algısı burada gerçekten çok güzel. Ee, bu şekilde şöyle deri detaylar var otomobilin içerisinde. Aynı zamanda kapıda fazlasıyla buna e, yer verilmiş. Yani sadece böyle buraya da yapabilirlerdi ama gördüğünüz gibi şöyle şu kısımda da buna yer verilmiş. Bence oldukça sportif gözüküyor. Bu kapı e, tasarımı B M W'nin yeni bu G yirmi serilerindeki kapı tasarımı oldukça güzel. Aynı zamanda çift cam olduğu için bu araç e, gerçekten çok az yol sesi alıyor. Çok az rüzgar sesi alıyor. Bunlar da önemli detaylar. Bakalım içeride bizleri neler karşılıyor. Otomobilin arka tarafına baktığım zaman böyle bana burada bir Taycan havası var. Daha doğrusu Taycan demek lazım. Çünkü Türkçe bir kelime kullanmış Porsche. Taycan'a benzer bir böyle vişne rengi, vişne çürüğü renginde güzel detaylar mevcut. Bu aracı çok fazla lüks ve sportif gösteriyor. Bakın burada gördüğünüz gibi bir bölge e, iklimlendirme sistemi mevcut. İki tane klima menfezimiz ve iki tane de Type-C butonu bizleri karşılıyor. Böyle güzel koltuklar var. Tek parça gibi gözüken, aynı zamanda böyle sert plastik bir malzeme kullanılarak burada diz mesafesi arttırılmaya çalışmış. Burada da bir file görebiliyorsunuz. Şimdi kapımızı da kapatalım. Bakın benim boyum bir doksan. Şimdi bu otomobilin en güzel yanlarından bir tanesi bence baş mesafesinin bu sportif tasarımda hala bir şekilde kendini korumayı başarması. Araçta cam tavan var, açılabilir cam tavan var. Buna rağmen benim boyum bir doksan olmasına rağmen burada sınırda da olsa bir iki parmaklık bir baş mesafesi olduğunu söyleyebilirim. Yani bu otomobil birçok kişi için arka tarafta iyi bir kullanım, konforlu bir kullanım sağlıyor. Diz mesafesine gelecek olursak şöyle şu şekilde dizlerim sınırda. Yine burada bir parmaklık bir mesafe var. Belki bazı otomobillerde diz mesafesi daha iyi olabilir. Biliyorsunuz G yirmi kasalar makyajlandı. Makyajlı kasada hem direksiyon hem de multimedya sistemleri, bu ekran panelleri farklılık gösteriyor. Böyle bütünleşik, curved gelen bir sistem mevcut. Ama bu otomobilde de gayet yakışıklı ve güzel sportif bir ön panel olduğunu hemen arka koltuktan görebiliyorum. Şöyle şu şekilde cam tavanı sizlere göstereyim. Bunlar zaten Sportline'da bütün pakette hazır bir halde geliyor. Belli eklemeler var, bunları konuşacağız. Bakın şöyle şuradaki tuş kombinasyonu da oldukça güzel. Işık açma düğmelerimiz burada ve kalite hissiyatları da oldukça yüksek. Şu şekilde kol dayamamı açıyorum. Biraz hızlı iniyor, güçlü iniyor. Ağır da bir kol dayama. Daha yavaş inse belki konfor e, algısını biraz daha arttırabilirdi, kalite algısını. Ama buradaki bardaklıklarımız böyle güzel bir tuşla otomatik bir şekilde açılıyor.
Ve aynı zamanda kullanışlı bir bardaklık. Yani gerçekten hem burada hem şurada şöyle şu şekilde görebilirsiniz. E, yumuşak plastik kullanılmış. Aynı zamanda yukarıda bir tane daha panel olduğu için böyle bu şekilde tutma görevi gören oldukça güvenli bir kol dayama olduğunu söyleyebilirim. Bardaklarımız da kolay bir şekilde devrilmez. Aracın en önemli noktalarından bir tanesi olan sürücü kısmına da hemen bir göz atalım. Oturduğum an gerçekten sportif bir otomobilin içerisine bindiğimi hemen anlayabiliyorum. Herhalde B M W'nin bu noktadaki başarısını e, biraz övmek gerekiyor. Yani diğer otomobillerden gerçekten bir noktada ayrılan bir e, tasarım olduğunu söyleyebilirim. Hem dışarıda hem içeride. Şimdi bu tarafa baktığım zaman yine e, yumuşak plastik ve deriler beni karşılıyor. Çok güzel sportif burada bir geçiş mevcut. Aynı şekilde arka kapıda da vardı. Güzel bir direksiyonumuz var. Bu direksiyon e, dediğim gibi güncellendiğinde daha da iyileştirildi. Ama bu haliyle de oldukça sportif olduğunu söyleyebilirim. E, güzel bir ekran ve gösterge tablosu bizleri karşılıyor. Burada ekstra opsiyonla bu ekranları daha büyük hale getirebiliyorsunuz. Burada tuş takımları, kalite algısı oldukça yüksek, dokunma hissiyatları ve benim burada bacağımın değdiği yerlere baktığım zaman şuraya kadar, ortasına kadar bir, şöyle göstereyim, şu parmağıma kadar bir halı kaplı nokta mevcut. Bunun sonrası sert plastik. Buralar yumuşak plastik olsaydı bence çok daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Koltuklarımızın bakın ne kadar sportif olduğunu görüyor musunuz? Yani burada baldır desteği, bacak desteği oldukça iyi noktada olduğunu söyleyebilirim. Bakın orta konsola baktığım zaman tertemiz, güzel, lüks duran bir orta konsol mevcut. Şöyle şu şekilde açılan bir kapak mevcut. Burada hem telefonumu şarj edebiliyorum hem de aynı zamanda bardaklıklarım mevcut. on iki volt soketini de gördüm orada. Burada joystick'imiz ve e, gerekli tuş kombinasyonları mevcut. Buradan bakın Sport, Comfort, Eco Pro diye ve Auto Hold, aynı zamanda elektronik e, el frenimi, park frenimi burada görüyorum. Burada kol dayamaya geldiğim zaman güzel kullanışlı bir kol dayaması var. Ancak içerideki hacmi çok yeterli gelmedi bana. Bu biraz daha iyileştirilebilirmiş. Şöyle şu şekilde hemen diğer saklama alanlarıma baktığım zaman yani burası yine fena değil açıkçası. Burası aracın herhalde torpido kısmı en fazla e, kullanabileceğiniz alanlardan, boş alanlardan bir tanesi. Burada güzel e, bir e, siyah kaplama mevcut. E, gördüğünüz gibi araçta. Kalitesi de oldukça yüksek, kumaş kalitesi. Bu panel burayı piyano black çok lüks gösteriyor. Güzel bir paneli mevcut. E, cam tavanı buradan açıp kapatabiliyoruz. Işıklarımızı yönetebiliyoruz. Şöyle şu şekilde yine bakın aydınlatması olan bir güneşlik bizleri karşılıyor. Ben aracın içinden oldukça memnunum. Yani tasarım olarak da çok memnunum. Bana verdiği, bana sağladığı kalite hissiyatında da oldukça memnunum. Yani G yirmi bence burada Diğer D segment otomobillerden biraz daha ayrılan bir otomobil. Açıkçası bir B M W fanı değilim. Ancak bu araç benim biraz gönlümü çalıyor diyebilirim. Tufan hoş geldin.
Hoş buldum.
Arkadaşlar Tufan yine Çandarlı'dan e, benim arkadaşım. Bu bölgede inşaat yakın zamanda yapacaksınız değil mi?
Evet, inşallah nasip olursa.
Ee, inşallah bakalım. Eğer bu, bu bölgede Çandarlı'ya gelmek istiyorsanız e, villa tipi mi olacak inşaatlar?
Evet.
Villa tipi bir arayışınız olursa benimle iletişime geçin. Ben zaten Tufan'a iletirim. Tufan da çok güzel bir şekilde sizlerle ilgilenir. Şimdi araca geçelim. Tufan, neden Audi değil, neden Mercedes değil, neden Volvo değil, neden B M W?
Öncelikle bir hevesim vardı B M W'ye.
Hı hı.
Aynı zamanda Mercedes'e de öyleydi de B M W daha ağır bastı diyebilirim. Motorunun gücü, arkadan itiş olması özellikle. İkinci eldeki rahat satışı.
Evet, gerçekten hızlı bir satışı var yani.
Evet, B M W dedik ya. İyi ki de almışım diyorum şimdi.
Heh, o çok önemli işte.
Mutluyum.
Onu dedikten sonra, o kararı verdikten sonra iyi ki de almışım diyorsun.
Evet. Evet, kesinlikle diyorum.
Tamam, burada iş bitiyor zaten açıkçası yani. Şu an böyle bayağı bir taşlı bir yoldayız. Bizim buralarda pek asfalt yol zaten göremezsiniz.
<laughs> Evet, evet.
Trim sesi noktasında sadece ufak bir sunroofundan ses geliyor. Onun dışında aracında trim sesi yok.
Yok.
Kaç bin kilometredir kullanıyorsun sen?
on beş bin kilometre oldu.
Hiçbir arızası bir şey oldu mu?
Hiçbir arıza yaşamadım şu an için. Yani birazcık sert de kullanırım yani arabayı.
Hı hı. Evet, şimdi asfalta çıktık. Biraz sıkıntılı bir yoldaydık. Hazır yavaşlamışken şurada biraz basalım. Sesi güzelmiş.
Güzel.
Değil mi? Güzel, keyifli bir sesi var.
Güzel. Haftaya egzozu yaptırırsak daha güzel olacak.
<laughs> Daha güzel olacak. <laughs> Ama o içeriye de e, güzel bir ses veriyormuş yani.
<laughs> Veriyor, veriyor. Evet.
Şimdi Tufan, yol sesi ve rüzgar sesi sence nasıl araba?
Bence gayet başarılı. Almıyorum. Genelde de hep müzik açık benim arabada.
Hı hı.
Yani onlara pek takılmıyorum. O kadar kıl değilim şey olarak ama gittiğimde de bir şey hissetmiyorum.
Hı hı. Ya zaten bu aracın çok fazla iyileştirmesi var. Hani her açıdan. Yol tutuş konusunda illaki fikrin oluşmuştur. Zaten hızlı da kullanıyorsun aracı.
Evet.
Orada herhangi bir söyleyebileceğim bir şey var mı?
Yani yol tutuşta mesela ıslak bir zemin değilse hiçbir sıkıntı yok.
Hı hı.
Ama arka çeker olmasından dolayı birazcık tedirgin edebiliyor.
Hı.
Yani arkası gelir mi gelmez mi? Onun şeylerini daha yapmadım. Ama normal şeylerde bu gibi güzel havalarda hep denerim.
Hı hı.
Hani bununla dönüyordu daha kaçla döner, daha ne yapar diye.
Hı hı.
Bir de hep giderken virajı dönerken gaza basma huyum vardır hep.
Hı hı.
Daha çok seviyorum öyle. Onun dışında yani gayet güzel alıyor virajları.
Arkadan bırakmayla karşı karşıya gelmedin şu ana kadar.
Yok, hiç daha gelmedim aynen.
Şöyle bir hissiyat oluyor bir de. Hani senin e, Arkadan itiş olduğu için, bir de B M W olduğu için hani yanlamaya müsait olduğu algısı var ya.
Evet. Evet.
Şimdi araba arkadan bırakmayacaksa bile insan biraz tedirgin olur yani.
Aynen. Evet evet. Bırakır mı acaba falan filan.
Ses sistemi nasıl sence aracın?
Ses sistemi dikkat ettiğim bir konudur ve bunda gayet güzel, temiz, hiç bozmayan bir ses sistemi var.
Hı hı.
Ona çok dikkat ederim. Ses sistemi çok memnun ediyor beni. İki koltuğun altında baslar var.
Hı hı.
Bir de kapılarda var, tweeter'lar var, gövdede var. sekiz on tane var diye biliyorum.
dört, altı, sekiz, dokuz tane ben saydım şu an.
Evet.
Şimdi bir viraj var. Buranın ünlü virajlarından bir tanesi.
Evet, evet. Bas yüz kırk falan giriyor ya, sıkıntı yok.
Şöyle bir hissiyatına bakıyorum araç bana ne veriyor diye. Yani gaz açmama rağmen yüz on beş civarında gayet iyi bir şekilde virajı alıyor ki sen yüz kırkla aldığını söylüyorsun.
yüz kırk, yüz elli. Evet.
O viraj her araç, her araç kolay kolay yüz kırk yüz ellide al-, alamaz yani o virajı.
Bir de şeyden çıkmadan yapıyor yani.
Şeritten çıkmadan.
Şeritten çıkmadan yapıyor yani.
Çok böyle tam bir Volkswagen freni var bu arada araçta.
Evet.
Tam Alman grubu freni var yani böyle. Çok sert yapmıyorum bilerek, araçta ekipmanlar var çok şey olmasın diye. Ama B M W'nin frenleri ben çok beğeniyorum zaten. Hani çok fazla kurcalamıyorum frenleri. Ee, Volkswagen grubunun frenleri çok iyi oluyor. O karaktere benzer bir Alman freni mevcut araçta da. Yani bu fren biraz basmanı isteyen bir fren oluyor genelde.
Evet, aynen.
Yani çok böyle gerçekten acil durumda sonuna kadar basman lazım. Yoksa durmaz kolay kolay.
Basman gerekiyor. Evet. Bundan önceki aracım da Volkswagen olduğu için aynı tipik dediğin gibi şeylere.
Mesela yanal desteği çok iyi. Hani, e,
Evet. Koltuklar gerçekten
hiç şu an rahatsız olmuyorum yani. yetmişte viraj dönüyorum şu anda. O solda hep beni tutuyor yani şu an. İşte burada biraz basacağız artık.
bas bas
Yani çok rahat bir şekilde iki yüz on beşe kadar çıktı ki rüzgar var. Zaten bizim çok top speed'de, son süratle işimiz çok fazla olmuyor. Ben çok fazla o yüzden araçları zorlamıyorum. Ama bu aracın hani daha gider.
gider.
Gider yani. Yolu olursa epey bir hızlanır bu araç.
Ben normalde gişelerden çıktığımda e, şuraya kadar iki otuz beş falan şey yapıyor.
Hı hı. Görüyor orada.
Görüyor. Yeterli. Daha ne olacak?
Tabii canım. Ya zaten dediğim gibi yani son sürat çok bizim işimiz değil.
Değil.
Ara hızlanmaları güzel olduğunda zaten gerek kalmıyor.
Hı hı. Şimdi son olarak bu aracı almak isteyen kişilere ne söylemek istersin?
Düşünmesinler. Yani bu fiyat bantlarında alınacak en mantıklı araçlardan bir tanesi. Bundan daha iyi bir Mercedes'lere baktığımızda yani aynı fiyat bandında önden çeker geliyor.
Hı hı.
İç ambiyans olarak daha dolu geliyor ama o daha iyi vermiyor, vermiyor.
Bu sürüş keyfini vermiyor. Arabasından keyif almak isteyen adam çok da düşünmesin <laughs> diyorsun, alsın diyorsun.
Düşünmesin kesinlikle. Yani herkesin.
Böyle kaputu da güzel gözüküyor bu arada bak.
Evet.
Şu kavis var ya ileriye doğru giden,
Evet, evet. Çok hoş duruyor.
sportif gösteriyor bayağı bir yani.
Daha evet.
Bunu alıyorsan, hani mesela Mercedes dedik, Audi dedik, onlara gerek yok da bunu alıyorsan biraz böyle egzozdur, bir şeyler yapacaksın ya, oynayacaksın ya.
Evet. Oynayacaksın. Oynayacaksın. Bir abim vardı. Dedim abi Tesla mı alsak acaba falan filan. Ne dedi, mantık evliliği mi yapacaksın dedi ya. Gencecik adamsın dedi. <laughs> Şöyle bir düşündüm, doğru.
<laughs> Doğru. <laughs> Tekrardan teşekkürler Tufan.
Rica ederim.
Aracı bizlerle buluşturduğun için.
Rica ederim.
Arkadaşlar umarım size aracın bize verdiği hissiyatı, kalite algısını anlatabilmişizdir. Abone olup videoyu beğenmeyi de mutlaka unutmayın. Destek olun bizlere.
Destekleri bekliyoruz.
Aynen öyle. Kendinize iyi bakın. Canlardan selamlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.